Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeni atmayı unutmayınız. Şimdi sizlere K tipi termokupl ile Emko E S M doksan dokuz yirmi cihazın bağlantısını ve parametre ayarını göstereceğim. İlk önce bağlantı kısmını halledelim. Arka tarafta bulunan bağlantı klemenslerinde bir numara eksi iki numara artıdır. Ben K tipi termokupl bağlayacağım için K tipi termokuplumun beyazı eksi, yeşili de artıdır. Bunu bir ve iki numara bağlayacağım. Şayet elinde P T yüz varsa P T yüzü de şekilde gösterdiği gibi bir ve ikiyi bağlayarak ortak ucunda üç numaraya bağlayabilirsiniz. dört ve beş S S R çıkışıdır. altı ve yedi proses out röle çıkışıdır. dokuz ve on numarada alarm çıkışıdır. Ben şu anda proses çıkışım olarak altı ve yedi numarayı kullanmışım. Tekrar kullanmaya devam edeceğim. Şimdi ve bir ve iki numara termokupl kablomu bağlayayım. K tipi termokupl kullanıyorum burada. Basit bir şekilde parametre ayarını gösterecek olursam P S tuşuna uzun bir süre basıyoruz. Program, Enter, Proses. Proses kısmının altında bulunan Pins menüsü bölümünün altında bulunan R T D sıfır ve burada hangi tip termokuplunuz varsa buradan seçim yapabilirsiniz. Elinizde hangi tip buluyorsanız J tipi, K tipi, R tipi, S tipi, T tipi, P T yüz ve P T yüz olarak iki tane seçeneği vardır. Eğer hangisini kullanmak istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Benim elimde K tipi var. K tipini kullanmak için N C R bölümüne geliyorum. N C R kısmına geldikten sonra Enter'a basıyorum. İşlem bu kadar. Ana ekrana geliyorum. Evet, şu anda yirmi altı derece. Termokuplun ucunu tutuyorum. Evet. Biraz da elimle ısıtıyorum. Evet, şu anda elimle bu kadar ısıtabildim. Daha sonra P set tuşunu yine uzun basarak program, Enter, Pros değil, Kont yazıyor, kontrol kısmı yani. Enter, Relay, S S R diye iki tane kısım var. Eğer S S R kısmını kullanmak istiyorsanız S S R kısmı seçim yaptıktan sonra artı ve eksi uçlarından iki tane kablo çıkarak elimizde bulunan herhangi bir S S R'nin artı ve eksi input kısmına giriyoruz. Buradan da rezistansımızı sürüyoruz. Şayet röle kısmını kullanacaksanız röle seçili kalıyor. Enter. Eğer sıcaklık mı yapmak istiyor, soğutma mı? Buradan cool yaparsanız soğutma olarak, heat yaparsanız ısıtma olarak. Heat. Kontrol kısmı on ya da off diyor.
P I D var, on off var. Eğer on off seçim yaparsanız, e, on off olarak, e, mesela otuz beş derece set etmişseniz otuz beş derece geldikten sonra kapatır. Eğer, e, bir derece düştükten sonra tekrar otuz dörtte devreye girip otuz beşte tekrar kapatır. Bu şekilde çalışır. P I D kısmını seçerseniz otuz beş derece set ettiyseniz otuz beş derecede tutmaya çalışır. P I D seçimi yapmak için genellikle S S R kısmı kullanılır. Ee, o şekilde S S R kısmınız varsa kullanabilirsiniz. On off'ta da yapabilirsiniz ama on off'ta bu şekilde röle kısmını çabuk, e, bozulma ihtimali vardır. Ben şu an on off olarak H S yani otuz beş derece aldıktan sonra ka-, otuz beş derecede kapanacak, otuz dört derecede tekrar girimiz, girecek. Onu ben bir derece olarak set etmişim. sıfır da yapabilirim. bir derece olarak. Bunları pek anlatmayacağım. Şuradan geliyoruz. Ana ekrana çıkıyoruz. Burada ben röle çıkışım olarak altı ve yedi numarayı kullanmıştım. Buradan şimdi geri çıkayım. P set. Şu an yirmi dört derece seçtim. Şu anda röle çıkışı kapandı. P sıfır işaretim söndü. Tekrar P set. yirmi yedi yapıyorum. Isıtma yani yirmi sekiz derece istiyorum. Evet, P sıfır, P sıfır işaretim yandı. Şu anda röle çıkışım aktif oldu. Burada da görüldüğü gibi led işaretim yanıyor. Evet arkadaşlar, e, sormak istediğiniz konular olursa yorumlar kısmına bekliyorum. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Herkese kolay gelsin.